Ben bugün voleybol oynuyoruz.
Voleybol kursuna da gidiyorum ben. Voleybol kursundakiler de öyle aşağıdan <laughs> yapıyorlardı. Böyle aşağıdan
Esma hadi ya.
aşağıdan attıklarında böyle aşağı doğru yapıyorlardı.
Ya saçma şeyler atma. Al. Parmak bas atayım sana. Al şunu düzgün at bana. Esma bana at ya.
Ben her türlü atarım tatlım. Yüzüm gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçim sabaha kadar ağlamak istiyorum.
Esma nereye atıyorsun? Kameraya niye bakıyorsun ya? Yüzüm gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçip sabaha kadar bayılmak istiyorum.
İçim sabaha kadar ağlamak istiyorum. Caner ne?
Arkadaşlar bakın.
İçim gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçim sabaha kadar ağlamak istiyorum.
İçip sabaha kadar.
Şu an